Merhaba arkadaşlar. Bugün Değerli Öyküler serisinin Süleyman'ın Misafirperverliği kitabını okuyacağız. Konusu ise paylaşma. Hadi başlayalım. Süleyman'ın Misafirperverliği. Süleyman 5 yaşındaydı. Oyun oynamayı çok sever, oyuncaklarıyla güzel vakit geçirirdi. Kimseyle paylaşmadığı bir sürü oyuncağı vardı. Evlerine de sık sık misafir gelirdi. Ancak Süleyman misafir çocukları odasına götürmezdi. Çünkü oyuncaklarını görsünler istemezdi. Süleyman'ın bu huyunu bilen çocuklar onlara gitmekten hoşlanmazlardı. Annesi eve gelen çocuklarla oyuncakları paylaşmasını, paylaşmanın çok güzel bir duygu olduğunu söylese de Süleyman oyuncaklarına başkasının dokunmasını istemiyordu. Babası ona Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eve gelen misafirlere nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili hadislerini okurdu. Peygamber Efendimizin misafir girmeyen eve melekler de girmez, misafirin duası kabul edilir buyurduğunu söylemişti. Süleyman Peygamber Efendimiz'i çok severdi ama oyuncaklarını paylaşmak istemiyordu. Süleyman ve ailesi her yıl yaz mevsimi geldiğinde tatile gider, akrabalarını ziyaret ederlerdi. Bu tatilde önce babasının memleketi Trabzon'a gideceklerdi. Tatil için hazırlık yapıp yola çıktılar. Yolculuğun sonlarına doğru Süleyman, annesinin Kuşmer Yaylası'na geldik dediğini duydu. Babasına "Yayla ne demek babacığım?" diye sordu. Babası gülümseyerek meraklı oğluna cevap verdi. Köyde yaşayan insanlar yazın havalar çok sıcak olduğu için hayvanlarını daha serin, soğuk yerlere çıkarıp orada otlatırlar. İşte buralara yayla denir oğlum, dedi. Yola devam ediyorlardı ki bir ara arabadan garip sesler geldiğini fark ettiler. Babası yayladaki caminin yanında arabayı durdurup sesin nereden geldiğine baktı. Süleyman ve annesi de arabadan indiler. Köy caminin önünde ikindi namazını bekleyen insanlar arabanın yanına geldiler. İçlerinden biri caminin imamıydı. Yardıma ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Babası arabanın bozulduğunu ve tamirinin uzun sürebileceğini söyledi. Bunun üzerine oradaki köylüler çabucak yardım etmek için bir araya geldiler. Biri onlara lezzetli yayla ayranı ikram ederken bir diğeri arabanın tamiri için gerekli malzemeleri getirdi. İmamın eşi Süleyman ile annesini evlerine davet etti. Babası oradakilerle beraber arabayı tamir edene kadar Süleyman da annesiyle birlikte imamın evine gitti.
Süleyman bu yabancı eve girdiğinde bir hayli şaşırdı. Evin sadece iki odası vardı. İçeriye Hasan ve Sümeyye adında iki çocuk girip ona "Hoş geldin" dediler. Hasan içerideki odadan oyuncak poşetini alıp geldi. Poşetteki oyuncakları yere boşalttı. "Hadi oynayalım" dedi. Hasan'ın konuşma şekli Süleyman'ın çok hoşuna gitmişti. Bu köydeki insanlar hep böyle konuşuyorlardı. Süleyman merakla sordu. "Bu kadar mı oyuncağın var?" Hasan yine kendi şivesiyle "He ya, ne yapacağız başka oyuncağı? Ha bu kadar yetmez mi?" dedi. Hasan, Sümeyye ve Süleyman oyuncaklarla oynamaya başladılar. Oyun o kadar keyifli ve eğlenceliydi ki saatlerce oynadılar. Süleyman zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Annesi, "Hadi oğlum, arabamız tamir edilmiş, gidiyoruz artık" deyince, "Anne, biraz daha kalalım" dedi Süleyman. Annesi, "Yolumuz uzun, hem dedenler de bizi bekliyor. Geç kalırsak merak ederler" dedi. Süleyman istemeyerek de olsa elindeki oyuncağı Hasan'a geri vererek yerinden kalktı. Hasan tahta atın birini tekrar Süleyman'a uzattı ve "Al, ha bu da senin olsun" dedi. Süleyman ise "Olmaz, zaten az oyuncağın var, alamam" dedi. Hasan "Olsun da oyuncağım az olsun da arkadaşım çok olsun" dedi. Süleyman Hasan'ın bu sözleri üzerine çok oyuncağı olmasına rağmen ne kadar da az arkadaşı olduğunu fark etti. Gelen arkadaşlarıyla oyuncaklarını paylaşmadığı için ne çok şey kaybettiğini düşündü. "Arkadaş olmadan oynamak hiç de güzel değilmiş" dedi içinden. Hasan ve Sümeyye ile sarılıp vedalaşırken. "İnşallah bir dahaki tatilde siz de bize misafir olursunuz" dedi. Çünkü Süleyman da artık evlerinde misafir ağırlamak, onlarla oyuncaklarını paylaşmak istiyordu. Hasan'la Sümeyye'nin annesi "İnşallah yine görüşürüz" dediler. Anne ve babası da köylülere teşekkür edip vedalaştılar ve arabalarına binip yola koyuldular. Süleyman arkadaşlarıyla neler yapacağının hayallerini kurmaya başlamıştı bile. Hoşça kalın.